Kılıçdaroğlu, sen herkesi kör, alemi sersem mi sanıyorsun? O temiz dediğin paraya bu yılın başında tefeci parası diyordun. Ey Kılıçdaroğlu, beylik lahana pazarında satılmaz. Çuvalında buğday yok, boş değirmenden arıyorsun. Bir yanında et kavuruyor, diğer yanında harman savuruyorsun. Bir yanın sazlık samanlık, diğer yanın tozluk dumanlık. Sözde temiz paralarına mihnet ettiklerini yarın seni ayaza çıkarır. Bunu da mı bilmiyor, bunu da mı göremiyorsun? Türk milletinin bir kuruşu bile temizdir, helaldir, alın teridir. Türkiye'de paraya istikbalini satacak gençlik yoktur. Türk milleti cebi para dolsun diye ruhunu kiraya asla vermeyecektir. Para her şeyi yapan diyenler para için her şeyi yapan çıkarcılardır. Türkiye'yi sağda solda, ülke içinde, ülke dışında, parti odalarında veya grup kürsülerinde kara parayla itham edenler, Türk askerine, Türk polisine uyuşturucu ticaretiyle ilgili çamur atan kim olursa olsun bizim gözümüzde tescilli vatan hainidir.